Nereye çıkmaya çalışıyorsun reis?
Yemiyor arkadaşlar. Piklemiyor artık oradan.
Kayıt tuşuna basmayı unutmuşum ya. 5 kill boşa gitti.
Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar.
<laughs> Dur lan, ne yapıyorsun?
Açmadın mı kaydı? Bir daha yaparım.
Açtım açtım.
Ha, bir daha yapıyorum. Silersin başı.
Yo yo.
Bir daha yapıyorum. Dur dur.
Yapmana gerek yok. Aldı zaten.
Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Tamam o zaman, tamam. Burayı sileriz arkadaşlar şeyde.
Seviyorsun herhalde. Çok seviyorum bunu.
Yok, hiç sevmiyorum. Adettendir diye yaptım.
Ona lan didi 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 bir şeyler oldu.
Ha, seni revive'ladım, ben öldüm.
Kardeşim şu flash'ı atmayın ya. Gözümüzü acıtıyor. Sen ne zaman geldin be oraya?
Remain within your assigned sector.
A'yı şey ettirecekler bu arada. Giriyorlar. Malum yerlerden. Aa, şimdi söveceğim ama. Adam yakın.
Smokescreen support ready.
They've sustained minimal losses. We cannot let the enemy break through.
Oğlum silah niye burst oldu? Silah burst almışım yanlışlıkla.
B'ye bas.
Ha. Tekliğe aldıydım yanlışlıkla. Bir daha bastım. Ben burst olduğunu bilmiyordum ki bunun.
Enemy troops assaulting objective Alpha 1.
Burada yakınlarda adam
Lan biri daha mı var orada?
Solda
Şurada adam var.
işaretledim.
Strategic beacon ready to deploy.
We lost control of our objective.
Çıktı. İki kişi daha var orada.
Bir dakika bir dakika. Bu yaşandı mı az önce?
Evet, gördüm.
Artillery ready for barrage.
Kendime can basacaktım. Adam geldi panikle adamı taradım. 95 vurdum ya. Panikle adamı taradım. Can tabancasıyla şeyi öldürdüm. Adamı öldürdüm. Bakın biraz bayrak savunma konusunda sıkıntılı. Bayrağın içine girmedi. Orada boşu boşuna A'yı çekti adamlar kolay yoldan.
tankları doğdu.
Japon nerede?
Bir kişi daha var burada.
Öldü o.
O öldü.
Üstünüzdeki öldü yani.
O ne ya?
Şuradan geliyor.
96 vurdum ama.
Disregard of orders endangers lives.
Çok kalabalık bu arada Japon. Yukarı map'ten gördüm. 3 kişi var sağında.
Defend the objective.
Help me.
Do not let them take this sector.
Tamam öldü.
Senin yaptığını adam bana yaptı az önce.
Gerçekten mi?
Evet.
Abi niye ölmüyor bu adam? Bana tek... Aa, gene pompalı ya. Vay arkadaş şansa bak ya. Ben de Nvidia olduğu için DLSS kullanıyorum.
Bana yakın varsa çok uzaktan sniper öldürdü. Kaldırabilirsiniz.
Geleceğim sana.
Geliyorum geliyorum.
Hayır hayır ben mediyim, bırak.
Hayır değilim.
O 5 saniyede revive açacaksın orada.
Nerede olduğunu görmedim ben.
Ağaç dibinde adam var.
Biri öldü tepede.
Bazen smoke tam koruma yapmıyorken şey oluyor.
Görüyorsun.
Düşmanın şeyi oluyor ya böyle belinde sırtında böyle kırmızı bir şey oluyor yani.
Ledli parlak şeyleri diyorsun.
Heh, onu böyle küçük böyle milisaniyeliğine bir görüyorsun.
Evet evet.
Ah be Nekselli.
Bu taraftan gelen var. İndi. Öldü mü o Yusuf?
Öldü öldü, inen öldü ama yukarısı kaynıyor.
Ok.
Bu yukarısı ne durumda? 3 kişiyi pikleyip aldım oradan. B1'in arkası çok doldu yalnız. O tarafa desteğe gidelim.
Enemy troops assaulting objective Bravo 1.
B1'i zorlayacaklar. B1'e destek lazım.
Nasıl ölmezsin ya?
Onu kaldıracak mı?
Objective Bravo 2 is under attack.
MP5'ten sonra ne güzel gidiyor be AR mermileri.
The enemy is at 25% capacity.
Çatıda adam var burada.
Good work.
Ah be <laughs> kaçamadım.
We are moving to attack Bravo 1. Enemy assaulting one of our objectives.
Missile strike available.
The enemy is on the brink. Our victory is within reach.
Ya var ya. O kadar güzel sızıyordum.
Of!
Kobe
Oh! O diğer adamı da vurdum bu arada.
Yusuf tank şeyde. Benim beacon'dan doğarsan
İkisini de vurdum. Tamam.
Defend the objective. Do not let them take this sector.
Ya ikinciyi atamadım ya. Tank hasar alacak bu arada. Sağlam hasar alacak. Tankın 10 canı var.
çok az canı var.
Tankın 10 canı var. İkisini de atabilmişim. Senin beacon duruyor mu?
Duruyor.
Dur dur. Halledeceğim ben onu.
Doğduğun an dibindesin. Önce sen doğ.
Tamam tamam, sorun değil, sorun değil.
Ben bekliyorum.
Bay bay.
Objective Bravo 2 is under attack.
Yusuf benim cesette adam var.
Hallettim.
Cesette adam var.
Hallettim tankı. Yo yo, direkt öldüm.
B2'ye gidiyor.
Direkt öldüm.
Tamam.
Tankı hallettim ama. İki kere doğdum. İkisinde de dinamitleri yapıştırdım. Olsun, bu da önemliydi. V1 gelmiş midir benim?
Atman lazım. Acil çabuk ol. Gidiyor.
Attım.
Cruise missile launched.
Biraz dayanmanız lazım ama.
Prepare to advance.
Biraz dayanmanız lazım. Yoksa boşa gider. Biraz girin şeyin içine. B2'nin içine biraz girin.
Koşuyorum da yetişemiyorum Yusuf. Çok geride doğdum ben.
Enemy has neutralized Bravo 2.
Hadi lütfen yetiş, lütfen yetiş, lütfen yetiş. Yetişti.
Beacon ready.
2 dakika verdi ama.
Koşun koşun.
Men, we have nowhere to retreat.
Bayrağa girin, bayrağa girin.
Take back our line.
Girdim girdim girdim.
Move out now!
Doğamıyorum.
Abi olaya bak.
Doğabilirsin. Benden doğ. Benden doğ.
Our garage.
Safe'im şu an.
Smoke screen support ready.
Maça bak. Kafayı yiyeceğim.
Doğdun mu?
Yok doğdurmuyor.
Nasıl ya? Fight'ta da değilim.
Şey alan yok diyor şimdi de. Doğdum.
Aa.
Doğdum.
Karşımızda karşımızda Yusuf tam öldü.
Arkada araç.
Onlar attı.
V1 onların.
Araç arkada dikkat edin.
We have conquered Bravo.
Net öldük, net öldük.
Ölmeyiz, ölmeyiz. Yok öyle bir şey, ölmeyiz.
Dedim ya net öldük yani.
Ben hala B2'deyim. Sorun yok.
Doğulmuyor. Doğulmuyor. Senden de doğulmuyor. Kimseden doğulmuyor.
Arkamdan biri geldi. O gelmeyeydi var ya.
Yok ya.
We lost control of our
2 kill aldım.
Dünyanın öbür ucuna attı beni.
objective.
Bombardıman yetişir mi acaba?
Çok zor.
Var ya 5 saniye önce atsaymışım şeyi, V1'i, maçı kazanıyormuşuz direkt.
Incoming artillery. Destroy the enemy.
Çatılarda da çok adam var.
Sector Bravo is now in enemy hands.
Yapacak bir şey yok. Geri çekildi.
Ya. Biraz hani uzak mesafe kill alayım. MP5'te buralardan kill alınmıyor çünkü.
Ya beni görme imkanı yok ki oradan senin ya.
Incoming artillery. Destroy the enemy.
Artillery ready for barrage.
The enemy is severely depleted at only a quarter strength.
İşaretimde adam var. Ta arkada.
Bana gelme, bana gelme.
Hadi be.
Arkadaşlar işaretimde spawn beacon var. Arkadalar yani.
Tamamdır.
Kaç kilo aldın orada?
İnan bilmiyorum.
Çok aldıysan boşa gitmemiş.
Incoming artillery. Destroy.
Arkalamış bir tane.
Bomba nereye geldi?
İşaretledim. Yenge sağında hemen.
Benim cana bakar mısın? Yusuf ben ölüyüm. Oradakini öldürdüm.
Aa, beni nereden vurdu ya? Aa, çatıda üstümdeymiş adam. Adam üstümde çatıdaymış.
Cesedimde 3 kişi var.
Yusuf arkanda adam var.
Ne kadar arkamda?
Arkanda hemen. İşaretlemiyorum. Şu tarafta. Bak görüyorsun zaten işaretletmiyor o tarafı.
Şuydu herhalde. Anladım şimdi.
Aynen. Orada bir kişi daha var bence ama.
Ben öldü müyüm şu an? Cennette miyim? Neredeyim ben? Adam pıt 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 sıkıyordu. Evet varmış bu arada ilk dediğin yerde.
Cruise missile launched. Prepare to advance.
It's our last stand.
Ya tam doğdum, nişan aldım, öldüm ya.
This is where we turn the tide.
Kaldırabilir misin beni dibimdeki kimse? MS'miş. Kaldırma.
Outstanding work, team. Our defensive position holds strong.
GG.
Mission accomplished with distinction.
GG.
Ne oyundu be. Bu arada MP5 yerine direkt maçın başında AR ile başlasaydım herhalde 120 kilim falan olurdu. 95 vurmuşum. <laughs> Elinize sağlık. MP5 evet güzel, eğlenceli ama yani AR'leri görüyorsunuz. Acayip iyi. Yani tartışmasız.
Kafaya denk getirdim mi iki mermi ya. Are.
İnanılmaz ya, AR'ler inanılmaz abi. Yeni kill rekorum. 95.